Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ımızın beşinci bölümündeyiz. Bu sefer yanımızda Eren var. Eren hoş geldin kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet. Minecraft Survival üç haftadır falan gelmiyordu. Ve demiştim beşinci bölümde bir konuk alacağım diye. Eren'i aldım arkadaşlar. Eren biliyorsunuz yapısı iyi bir çocuk. E, Bugün bize maden ocağı ve büyü evi yapacakmış arkadaşlar.
Evet. Evet, öyle iddialarımız var arkadaşlar. Yani boş değiliz.
<laughs> Bu arada e, hatırlarsanız yayında böyle bir evi e, evin fazlalıklarını kaldırıp balkon eklemiştik ve Nether portalını şu şekilde yapmıştık. Bu iskeleti kimse beğenmemiş arkadaşlar. Yani bizim ekipte de öyle demişlerdi. Ben de böyle bir şey yaptım. Bunu da internette gördüm.
Kanka o iskelet miydi?
<laughs> Evet, öyle şeyler olur arada.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar büyü ev için bize kitaplık gerekiyor ee, ve kitaplığımız şu an çok az, on iki tane var. Deri sıkıntısı yaşıyoruz. Ee, onun dışında şeker kamışımız bayağı bir var yani. Ee, deri bulabilirsek yirmi sekiz tane kitaplık gerekiyormuş büyü evi için.
Evet.
Eren öyle dedi.
Şey, yirmi dört tane kanka.
Ha, yirmi dört taneymiş. yirmi dört tane kitaplık olunca da e, büyü evi yapacağız. Şimdi Eren e, maden ocağı falan yapacakmış. Öyle bir şey dedi. Ben de anlamadım.
Evet. Boşuz ama hoşuz arkadaşlar.
Şurayı kazmıştık biliyorsunuz maden olarak. Burayı güzelleştireceğiz.
Ya bir uyuyalım mı ya? Çok yaratık var.
Aynen. Yaratıklar çok. Şimdi burayı da Eren yaptı arkadaşlar.
Şey, yaratıklar. Onları bir keselim en iyisi kanka. Sonra e, güzelce yatarız.
Ben yattım kanka.
Kanka nasıl sen yattın ben yatamadım ya. Dur bakalım biz de yatarız. Aslan parçası. Yattım. Ay şu donumu bir giyeyim.
Lan niye donunu çıkardın yatarken?
Kanka rahat edemiyorum. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, ben deri bulmaya gider.
Ben de şu maden ocağımıza yavaştan bir süslemeye başlayayım.
Şimdi arkadaşlar ben ma-, e, deri bulmaya giderken, e, siz Eren'i izleyeceksiniz maden ocağını yaparken.
Evet arkadaşlar.
O yüzden şimdiden iyi seyirler.
Moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my.
Evet arkadaşlar.
Ben işimi yapayım, abim halleder.
Evet arkadaşlar, yağmacı bulduk. Burada spawn olmuşlar. Bunları kessem mi lan? Keseceğim ben bunu. Geberin lan. Allah.
Flaması da bizim oldu. Bunu da asarız. Ana bana şey geldi.
Çok güzel.
Baskın şeyi geldi kanka.
Şey süt, süt iç kanka hemen git bizim e, ineklerden süt al.
Efe. O kanka süt içmeyeceğim. Ben bu köye baskın yapacağım kanka.
Baskın yapmak için.
Ama ilk önce bir yemek alacağım. Şimdi Eren hala burayı yapıyor arkadaşlar. Orayı da izleyeceksiniz zaten. Ee, aynı anda nasıl oluyor? Allah. Çok fena drop yedim gene. Şu üstümdekileri boşaltayım. Bunları deri bulmaya giderken bayağı yapılar buldum arkadaşlar. Gemi falan. Bir de portal kalıntısı buldum. Onların içinden çıktı. Bunları bir koyalım. Ee, at zırhını nereye koyacağım? Şu derileri koyalım. altı tane deri çıkmış. Bunu buraya asacağım.
Kanka burası süper oldu.
Şöyle. Neredesin, gel.
Olmuş mu?
Olmuş ya. Bence güzel oldu arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz.
Bak tepesindeki yeri alabilirim bak.
Beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz.
Kanka aslında şurayı bak şurayı bir alsam diyorum aslında. Sanki burayı alsam daha iyi duracak. Burası birazcık kabarık durdu.
Aha!
Kanka baskın riskli değil mi biraz?
Baskın oldu kanka.
Ama ilk iki aşamaya geçersin zaten çok rahat tek başına da ben geleceğim zaten.
Gel kanka. Kanka.
Ah, bir ses geliyor.
Aha kanka geliyorlar.
Hadi ilk baskınımız oluyor.
Allah akbar. Ya hak. Bugünleri de mi görecektik be? Şerefsiz. Onu satayım. Ne biçim vuruyor? Oh, zümrüt çıkıyor içinden.
<laughs> Şimdi, şimdi mesaj geliyor. Mehmet öldü falan.
<laughs> Kanka, kanka çok pis. Aa kanka göğsüm kırıldı. Kanka gelirken bana bir göğüslük yapabilir misin? Diyorum diyorum. Kanka dalga geç. Dalga mı geçiyorsun?
Dur yapayım hemen. <clears throat>
Kanka ikinci aşamaya geçtim ben.
Aferin. Ve ben de göğsü yapıp geliyorum hemen.
Aa gene büyük hayvandan gelmedi kanka. Şu
Büyük hayvan gelince yukarı falan çık. Bloğun var mı üstünde?
yağmacılar kolay zaten de baltalılar zor arkadaşlar. Baltalılar biraz sıkıntı. Onları okla öldüreceğim.
Aynen. Her şey hem kalkanını da kullanamıyorsun yani. Çok sıkıntı yaratıyor.
Lan köylüyü öldürüyor. Hayır, köylüye dalaşan bize de dalaşmıştır.
As kanka ben öleceğim. Göğüslüğün önemi anlamışsınızdır. Ah geberdi. Gelin lan. Sık. Baltalar kapıları da açabiliyor. O sıkıntı bir de. Git lan. Git. Hayır kanka öleceğim. Öleceğim, bir kalbim kaldı.
Kanka ölme.
Ölmedim lan.
Çok güzel.
Kanka bana çabuk göğüslük yapman lazım.
Kanka buraya doğru gelemez misin? Ama köylüler mi ölür?
Ya kanka bir kişi kaldı zaten.
Onu öldürme kanka.
Oh öldürdüm.
Aha, şimdi geliyorlar.
Kanka üçüncü baskın. Köyün kahramanı alırsak kanka bize çok ucuza şeyler satabiliyorlar. Yani bunu biliyorsun değil mi? Ananı satayım. Kanka e, hayvan geldi kanka. Öküz geldi.
Kanka, köyün kahramanı olmak için yaşaman gerekiyor diye biliyorum.
Aa kanka. Bak
Aa ne oldu?
ne oldu biliyor musun daha demin? Yağmacı tahripçiye ateş etti.
Nasıl?
Kanka ben bunu oklayarak öldüreceğim artık. Ananı satayım. Kanka kanka ölüyorum. Kanka yardım et. Kanka.
Kanka yapacak bir şey yok. Ben burada maden ocağı yapıyorum.
<laughs> Kanka geliyor.
Sen biraz önce...
Kanka geliyor geliyor.
Bak buraya gel. <laughs> Kanka eve git.
Kanka yatalım kanka. Gel yatalım belki gider kanka.
<laughs>
Kanka hayır.
Oklayamıyoruz ki, çiti koymuşum buraya. Vur kanka, o şu an bana fokuslandı. Sana bakmaz. Ha
Ama öldürdüm.
ben öldüm.
<laughs>
Yarım saattir buradan ok attım. yirmi beş tane ok atmışım, ben öldürdüm.
Neyse. Kanka <laughs> ben baskına geri dönüyorum. Şerefsize bak orada bekliyor. Gel lan buraya. Küçük bebe. Ya abi iskelet okluyor. Kanka bana göğüslük verdi sen.
O, o buraya kadar geldin olmadan git.
Kanka köye gelsene.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kanka bu köyde köylü kalmadı artık.
Kanka illa bir iki tane bile yaşasa bizim için kârdır. Zaten spamlan, spamlanmıyor mu onlar?
Bilmiyorum. Gözümün önüne bir tanesini öldürdüler. Orada köylüleri gizlice kesiyorsun. Görmüyorum sanma. Aha. Aha.
Ben kazanmam.
Kanka köyün kahramanı oldum.
<clears throat> Güzel kanka.
Ama köyde köylü yok. Acıla. <laughs> Acıla.
<laughs> Vay ne güzel kahramansız.
Yani köylüsü olmayan tüm köylüler öldü ama ben hala kahraman sayıldım. Kurtaramadım. Öyle yamaç Koçovalı gibi.
Ay, arkadaşlar maden ocağını bitirdim sonunda. Ee, Mehmet bir bak istersen.
Bu köyün kahramanı galiba bayağı bir sürüyor. Ee, evet. Böyle bir maden ocağı yapmış arkadaşımız. Çok teşekkürler, eline sağlık kanka.
Ne demek?
Yani şimdi e, o zamana kadar bir köylü buluruz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Daha fazla Eren'le video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Eren'in kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.